Salam hormatly myhmanlar, salam eziz ýaşlar.
Ladies, gratefulness to our esteemed president for creating such a great opportunity. Medal.
Husayn Aybol ve Mukaşev Anwar, Gazagystan, bir Kasipjiyew Ruksaganiyew.
Sayadi Mehmetja, Albania.
Sylaglamak üçin Türkmenistanyň Bilim ministri Gülşat Mamedowany.
E, projemizin adı Yes Simetri. E, simetri ile alakalı bir bilgisayar programı. Burada altın alıp da Türk bayrağını sallamak bizim için bir gurur meselesiydi.
Adım Sinan Talha. Ee, yarışmada dijital içerik kategorisine katıldık. Projemin ismi EcoFuture'dı. Projemde e, web sitesi, reklam filmi, e, kısa film ve çizgi filmle e, insanlara çevreyi nasıl koruyabilecekleri, çevreyle ilgili ne, ne gibi çalışmalar yapabileceklerini anlatmaya çalıştım.